El patrondan birine dikkat edin. Bir sıkıntı var diyor.
Nickinden belli zaten. Dikkat edecek bir şey yok.
2.
Info.
12. Birini aldı.
Alt tünel var. Abi mid kapı, mid kapı. Öldü.
Aldım.
Bir adam.
Base'ini işaretlemiş bizim adam. Otoparkta. Otopark sinip. Öldü.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
B girdiler.
Burada bir tane var ama geri kaçacak yani.
Bu kapı gitti lan.
Kapı hitbox.
Abo.
Kapı hitbox. B kapı. Kutuda.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye gittim ya. Değişiklik olsun.
Sana bakmıyorum, bir de bakıyorum. B mi geliyorlar? Sana şey mi?
Var var yanar.
Uzun var.
Girdi. Aldım.
Ya var tünelde. Git gelmiş elektrik direği ya. Çıkıyor kısa. Kırağa çıkıyor.
Tamam.
Lan.
Info.
Mid mid. Nereden geçti anlamadım la.
Oğlum sakin ol lan.
Adam kırıktaydı. Nasıl oldu mid'e geçti la?
Kırıkta değildi oğlum. Kırıktaki öldü ya.
Öldü mü? He. Tamam. Abi kısadan ses aldım ama. Evet kısa. Geçiyor A site'a, dikkat et.
Snip var ileride.
Bomba kuruldu.
Bir bak ya.
Geriye bakarak git. Kaçmış.
Gladio kazandı.
Biz yok.
Adam sarıya atladı gibi geldi bana az önce ya.
Bomba bölgelerini koru.
Herhalde baktı geri çıktı. Uzuna. O adam neden oradan göstermedi sence? Bence yerini bildiği için gitti kısaya oturdu.
Mu geliyor?
Evet.
Alt tünelde var. Alt tünel.
Balkon var.
Mid.
Uzun balkon. Uzun balkon çukura indi.
O sende. 3 kişiyiz.
Uzun rushlıyorlar. Abi kısa girmiş. Kısa ya. Kısa bir.
Başı var.
Oo süpersin be. A kuruyor. Abi bakıyor bunlar, izliyor ya.
Ya.
Bu kadar olmaz adam. Kısada ses veriyor. City'ye bakıyor. Şaka gibi ya.
Dedi bu.
Abi kısa başı ses verdi double door. B giriyor.
Bomba kuruldu.
Kapı geldi.
Gladio kazandı.
Bu nasıl bir sinip kullanmadır? Nasıl bir şeydir ya? Allah Allah.
Raporla abi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben hepsini raporluyorum ya. Bunlar temiz değil abi. Gerçekten temiz değil. Yani böyle her öldüğüne ağlıyor gibi olmasın. Adamlar temiz değil. Böyle oyun olmaz abi.
Alt tünel çıkıyor.
Git.
Hadi be. Siktir git şuradan ya. Uzun canı bir. Uzun traktör canı bir.
Nerede uzun traktör? Hangi uzun?
Double door'daki traktör. Double door'daki.
Ya amına hala base'inde ya. Siktim. Ya bizim adam. Bırak kursun öyle öldür.
Kursun öyle öldür. Uzun da geliyor.
Uzun traktördeki buydu, öldü. Çukur bir.
Balkon.
Zula kazandı.
Helal be.
Bomba bölgelerini koru.
Abi 5 oyun oynamış. Daha bir kill almış adam. Mid var. Mid var.
Hitbox öldü kısa.
Tamam.
Info var mı?
Alt tünel, şeyde tünelde olabilir. Demin orada yakaladım adamları. Tünele dikkat.
Diğeri. Kim orada?
Şu an ses yok. Tünel öldü. Kısa başı baksana Gökmen abi. Ses aldım gibi.
Bakıyorum. Yok. Kısa kısa canı bir.
Helal be.
Zula kazandı.
Kısa başında mıydı, kısada mıydı?
Göstermedi.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa başına baktım. Taşa adam yoktu.
Nereden vurdu seni?
Sonra kısaya geldi işte o kısa başının oradan.
He.
Var. İki herhalde. Tek yemedi uzun. Ama.
Kısa da var.
Çöp var. Kısa başı çöp tarafı var.
Geliyor ha, dikkat edin.
Kısa var. Bir tane daha vardı.
Bizim adam traktör arkası galiba. Alt tünelden tünele mi çıktı? Evet.
Zula kazandı.
Helal olsun be.
Bomba bölgelerini koru.
Alt tünel.
Bir kişi mid bakabilir mi?
Replay midde.
Kendi base'inde ya, karanlık değil. Kendi base'inde. Tam yokuşta duruyor.
Tünel vardı.
Kesiyor.
Tünel öldü mü? Kendi doğduğu yerde, base'de ya.
Alt tünel. Alt tünelde.
Adam kendi doğduğu yerde. Karanlık.
Karanlık. Sonradan. Sonradan karanlık Lord'sun.
A gelmesin. Dur. Şurada.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Adam karanlık göz daha tünel kesiyor ya. Uzun var.
Dedi. Başlıyor.
Uzun öldü mü?
Çukur çukur.
Tamam.
Dur var.
Çukurda. Çukurda. Kanka adam sağ köşede. Çıkmış olabilir.
Kaçtı.
Adam uzun da Lord'sun.
Adam uzun da Lord.
Double door tarafında.
Kısa başında.
Double door içinde galiba. Double door içi replay.
Zula kazandı.
Adama double door içinde diyorum. Adam çukurda adam arıyor ya. Biz bunlarla 6 el iyi aldık yani.
Bombayı kur ve patlat.
Gökmen abi Cengo'ya bir 2 kill asist ver de.
<laughs> Uzun var yakın.
Uzun yakın benden de yedi. Öldü herhalde. Oo, uzun 2 öldü.
Kısayı da vurdu.
Ama boşaya gir.
Evet, takıma bak lan.
Alt tüneldeyiz en son.
Bomba kuruldu.
Alt tünel.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Çok iyi.
Bir tane B geçti.
Süpersin.
B1.
Mid sol var. Mid sol. Gökmen abi mid sol canı az alırsın. Bas abi bas bas bas.
Nereye basayım abi?
Mid sol abi mid.
Adamın yeri belli değil.
Mid solu bassaydın adamı alacaktın.
Baba.
Gittin A'ya boş boşuna öldün ya.
Öyle bir şey yok. İstatistikte de yok. Belki onu öldürdü. Belki diğeri de geldi. Yakın o.
Lan!
Kanka City'den attı bombayı. <clears throat> Gördün elektrik direği.
Elektrik direği.
Aa!
Zula kazandı.
Aa!
Tüh be.
Bombayı kur ve patlat.
Bir şey diyeceğim. Adam 10 kilo oldu yalnız Gökmen abi. Tüh müh diyorsun da.
<laughs>
Adam TK attı, yanlış olmasın.
Ama orada bıçağı kaçırdı ya adam.
Ne kaçırdı? Yaklaşamadı bile yanıma be.
Adam bıçağı elinden düşürdü.
Ah siktir ya. Da midi aldım ben de.
Nereye gitti lan o? Kapıda değil miydi?
Alt tünel. Bizim bey.
Ne?
Bizim bey.
Uzun double door.
Double door, double door.
Orada mı?
Savaş dikkat.
Tünel mi?
Hadi Cengiz. Geç kalacağız.
Ses aldım sanki burada.
Tünel sen mi ses verdin?
Evet.
Ben verdim.
Kısa, kısa, kısa. Kısaya koştu kanka, kur. Açığa kur kanka, tünele girersin belki hani.
Bomba kuruldu.
Mit mit. Gelirse mit gelir.
Canı az vurdum baya. Helal.
Zula kazandı.
Cengo hadi birer kill daha alalım da.
Bombayı kur ve patlat.
Şu skor tablosu bir değişsin ya. Sıkıldım ya.
Alt tünel. Alt tünel dikkat et.
Tamam.
Kapıdaydı. Geri kaçtı.
Çalma lan çalma, liderliği oynuyorum. Hayatının kilini aldın ya. Adam iki tane kilimi çaldı ya.
Gökmen almak için uğraşıyor onu.
Ya yemin ederim adam mid kapıda.
Bomba kuruldu.
Kapı arkasında solda.
Al hadi al.
Kısa başı. Helal be.
Zula kazandı.
Muhammed nereye diyorsa tam tersi yemeyin.
Maçı kazandın.
<laughs>